Enderskimya'dan yine herkese selamlar arkadaşlar. Nereye geldik? Yine onuncu sınıf kimya kitabımızın dokuzuncu sayfasındaki etkinlikler arkadaşlar. Sayfa sayfa tüm etkinlikleri çözmeye çalışacağız. Nerede? Enderskimya YouTube kanalımızda. Şimdi arkadaşlar biz bu kitaptan çektiğimiz ilk üç videonun birini bugün yükledik ve diğer iki videoyu da gün içerisinde yüklemesini yapacağız YouTube kanalımıza. Orada tepkime denklemindeki verileri okumayı, ne anlama geldiğini, daha sonra mikro alt seviyede sembolize edilmesi ve daha sonra da bir tepkimede gözlenebilir özellikler nelerdir, onlarla ilgili etkinliklerimizi çözmüştük. Burada ne yapıyoruz? Burada artık daha da önemli arz eden tepkime türleri konusuna geldik arkadaşlar. Onlarla ilgili etkinliklerimizi çözeceğiz. Şimdi tabii bunlarla ilgili biz konu anlatımımızı diğer kırmızı kapaklı kitabımızda yapacağız ama soru bankasından biraz ilerlemek istiyorum. Şimdi beş nolu etkinliğimizde arkadaşlar burada ne demiş bakarsak hemen şöyle baktığımızda aşağıda kaplarda bulunan şekil birde gümüş nitrat ve sodyum klorür sulu çözeltileri karıştırıldığında şekildeki gibi beyaz renkli kristal katının oluştuğu gözlemlenmiştir. Hemen burada beyaz renkli dediği için burada bir ne var arkadaşlar? Renk değişimi. Dolayısıyla biz bu tepkimenin gözlemlenebilir özelliği nedir diye bize sorsa birisi hemen nedir? Katı oluşumudur arkadaşlar ve aynı zamanda çünkü katının oluştuğunu söylüyor ve beyaz kristal dediği için renk değişimi var. Buna göre aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olma durumlarını belirtiniz. Çökelme tepkimesi gerçekleşmiştir. Arkadaşlar bakın, iki farklı sulu çözelti suda suda karıştırdığımızda iki farklı sulu çözeltiyi sonuçta şurada gördüğünüz gibi bir katı ve tekrar bir sulu çözelti oluşuyorsa bu bir nedir? Çökelme tepkimesidir. Dolayısıyla buna doğru diyoruz. A G C L katısının sudaki çözünürlüğü azdır. Şurada çökelen kim arkadaşlar? Baktığımızda A G C L gümüş klorür. Dolayısıyla o çöktüğüne göre burada tabii ki de çözünürlüğü azdır. Çünkü neden? Suda çözünememiş ve direkt dibe katı olarak çökmüş. Ee, şekil birdeki kaplarda bulunan bileşiklerdeki katyon ve anyonlar yer değiştirmiştir. Bakalım. Şimdi şekil birde kapta ne var arkadaşlar? Gümüş nitrat. Bunda hangi iyonlar vardır? Bir A G artı, aynı zamanda da N O üç eksi. Bakın şu çözeltide bir A G artı, bir de gümüş nitrat iyonları vardır. Aynı şekilde ikinci kaba baktığım, yani yanındaki kaba baktığımızda NaCl'de bir Na iyonu, bir de Cl eksi iyonu. Peki ürüne baktığımızda arkadaşlar şurada bir A G C L katısı hemen oluşmuş. Onu yazalım. Artı sodyum nitrattaki sodyum artı nitrat iyonları da hala iyon halde çözülmüş halde çözeltide bulunuyor arkadaşlar. Suda ne anlama geliyordu? Sulu çözeltisi olduğu anlamına geliyordu. Peki Biz burada A G C L'yi oluşturan iyonlar neydi burada? A G ve C L'ydi. Dolayısıyla burada A G C L, e, şuradan bir geri gelirsem arkadaşlar. Burada A G iyonları ve C L eksi iyonları bir araya gelerek A G C L beyaz kristal katısını oluşturmuş. Peki şimdi A G'nin yanındaki normalde iyon neydi? Nitrat iyonuydu. Artık ne var burada? Klor iyonu var. Peki sodyumun yanındaki iyon neydi? Klor iyonuydu. Klor, artık sodyumun yanında ne var? Nitrat iyonu. Dolayısıyla burada biz kaplardaki sulu çözeltileri karıştırdığımızda birinci durumda verilen katyonlar ve anyonlar ne yapmış arkadaşlar? Yer değiştirmiştir. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Doğru diyoruz ve burada şunu unutmayın. Buna biz çökelme tepkimesi diyoruz. Ve burada hemen aşağıda zaten sormuş. Burada ikili ne vardır arkadaşlar? Yer değiştirme tepkimesi vardır. Bakın ne varmış burada? İkili yer değiştirme. Çünkü her iki bileşikteki anyonlar ve katyonlar kendi içerisinde ne yapmış oluyor? Yer değiştirmiş oluyor. Tekli yer değiştirme tepkimesi gerçekleştirmiştir. Zaten biz burada ne dedik buna? İkili dediğimiz için buna da ne diyoruz? Yanlış diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu etkinliğimizin çözümünü de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle.